Siber dolandırıcılar gün geçtikçe taktiklerini daha da geliştiriyor. Vatandaşı yine E-Devlet üzerinden hedef alan dolandırıcılar on binlerce kişiye İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden gönderilmiş süsü verilen bir SMS attı. Kişisel bilgilerin çalınması için oluşturulan SMS ile birlikte gelen linke tıklayanlar ne olduğunu bile anlayamadı. Peki son dönemde artan SMS tuzaklarına karşı ne yapılması gerekiyor? Uzmanı anlattı. Biz de bu haberle ana haberi noktalıyoruz. Hoşçakalın.
Kullanıcı adı şifreleri, bilgileri ele geçirildi. Temel amaç, temel gaye sizin o linke tıklamanızı sağlamak.
Tıkladığım zaman saati her şey bilgilerim gitmiştir.
Dolandırıcılar siteyi birebir klonlamışlar. E-Devlet'in birebir taklidi.
Siber dolandırıcıların akıl almaz tuzaklarına bir yenisi daha eklendi. Dün akşam saatlerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü adıyla on binlerce kişiye mesaj gönderildi. Mesajla birlikte gelen linke tıklayanlar kişisel bilgilerini çaldırma riskiyle karşı karşıya kaldı.
Dolandırıcılar inandırıcı olması için E-Devlet kapısı şifrenizle giriş yapılmıştır SMS'i gönderdi.
Bu SMS Gateway adını verdiğimiz sistemin tercih edildiği ve yurt dışı firmalar üzerinden bu SMS'lerin gönderildiğini gördük.
Kurdukları sistem izlerini kaybettirmek için yurt dışı kaynaklıydı.
IP adreslerini sorguladığımızda bu sitenin Amerika'dan olduğunu görmüş olduk.
Girdikten sonra direkt siteden çıkıyorum, ne yapacağımı bilmiyorum.
Kişisel bilgileri korumak için tetikte olmak şart.
Çift faktör doğrulama oldukça önem arz eder. E-Devlet'te de bunun var olduğunu bilmek ve bunu aktif hale getirmek önemli.
Bunun yanında kullanım geçmişini kontrol etmek ve mobil uygulamaları daha çok tercih etmek gerekiyor. Öte yandan SMS tuzağına karşı hem İletişim Başkanlığı hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi uyardı.
Tabii son dönemde E-Devlet'i hedef alan dolandırıcılık haberleri acaba sistem daha da güçlendirilmeli mi sorusunu da beraberinde getirdi.
Böyle bir sistemin daha güvenli hale gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Devletimizin de bu sistemi güçlendirmesi, daha güvenli hale getirmesi, bundan sonra gerçekleştirilecek dolandırıcılık faaliyetlerinin önüne geçmesini sağlayacak.